Herkese merhabalar, iyi kongreler. Ben ibrutinib ile K L L'ye bağlı e, hiperkalsemiyi e, kontrol eden ve başarılı şekilde tedavi ettiğimiz olgu sunumunu anlatacağım. Öncelikle kısa bir giriş yaparsak, malign hiperkalsemi özellikle malignitelere bağlı olarak ortaya çıkan ve sıkça görülen bir paraneoplastik sendrom. E, genellikle semptomatik olarak ortaya çıkmakta. Hematolojik malignitelere solid tümörlere kıyasla daha az sıklıkla görülmekte. K L L'de ise oldukça nadir gözüken bir durum. E, literatürde K L L'de malign hiperkalsemi gelişim mekanizmasını net olarak açıklayan herhangi veriye rastlayamadık açıkçası. E, bu sunumda da biz K L L tanısı ile takip edilen ve e, malign hiperkalsemi gelişen e, ve ibrutinib ile hem K L L'yi hem K L L'ye bağlı malign hiperkalsemisini kontrol altına aldığımız bir hastayı paylaşacağız. Hastamız altmış sekiz yaşında erkek hasta, Mayıs iki bin on altıda K L L tanısı almıştı. Bir yıl ilaçsız izlemden sonra progresyon gelişen hastaya altı kür F C R kürünü verdik, protokolünü verdik ve hasta daha sonra remisyona girdi. Remisyon sonrasında ilaçsız izlemdeyken hasta iki bin yirmide polikliniğimize halsizlik, yorgunluk, poliüri ve konstipasyon ile başvurdu. Başvuru anındaki laboratuvarında beyaz küresinde anlamlı bir yükseliş yoktu ama anemisi vardı. Hemoglobin on nokta dokuzdu. Trombositopenisi vardı, altmış bir bindi. Kreatinler iki nokta elli yediye çıkmıştı. Kalsiyum ise on yedi nokta iki idi. Bayağı yüksekti. Albümin ise normaldi. Hemen periferik yaymasına baktığımızda nötrofili yüzde otuz iki, lenfositlerin yüzde altmış dört olarak gördük. Monositi yüzde dört idi. Ezilmiş lenfositler ve trombositopeni mevcuttu. Hastanın kalsiyumuna yönelik acaba altta yatan başka bir neden var mıdır diye baktığımızda paratormon baskılıydı, bir nokta sekiz pikogramdı. D vitamini ise normal düzeylerdeydi, kırk bir nokta yedi nanogram bölü desilitreydi. Florunu tekrarladığımızda B hücreli K L L ile uyumlu olarak raporlandı. Kemik iliği aspirasyonunu yaptığımız zaman da yüzde seksen olgun lenfosit infiltrasyonu gördük. Hastaya hiperkalsemiye yönelik e, klasik tedavimize başladık. Hidrasyon ve diürez. E, hidrasyon ve diürez sonrası e, yanıtımız mevcuttu. Kalsiyumun on dörtlere kadar geriledi. Kreatinleri bir nokta altılara kadar geriledi. Daha sonra hastaya zoledronat verdik kreatinin düşmesinden sonra. Ve hastayı R I A dört kabul ederek ibrutinib'de başladık. E, hastanın daha sonrası takiplerinde kalsiyumları normal seviyelere geldi. Anemisi ve trombositopenisi ise düzeldi. E, hasta halen ibrutinib tedavisiyle remisyonda takip edilmekte. E, malign hiperkalsemi e, solid ya da hematolojik malignite ile takip edilen hastaların e, yüzde yirmi ile otuzunda görülebilen paraneoplastik bir sendrom. E, Ve yatan hastalarda hiperkalseminin en sık nedeni. E, malign hiperkalsemi ile en fazla ilişkili olan maligniteler meme kanseri, renal kanserler, akciğer kanseri ve multiple miyelom. Hematolojik malignitelerde özellikle multiple miyelom ve T hücreli lenfomalarda e, malign hiperkalsemi gelişimi görülmekle birlikte solid tümörlere bağlı malign hiperkalsemiye kıyasla bu sıklık oldukça az. B hücreli lenfomalarda ise daha nadir görülmekte ve bu vakaların büyük çoğunluğunu agresif seyirli lenfomalar oluşturmakta. K L L'ye bağlı malign hiperkalsemide e, literatürde oldukça nadir veriye rastladık. E, Fine ve arkadaşların yapmış olduğu bir e, çalışmada e, K L L tanılı bin iki yüz hastayı taramışlar e, ve bu hastaların sadece yedisinde malign hiperkalsemi geliştiğini göstermişler. Salaviden ve arkadaşları ise K L L tanılı bir hastada paratormon ilişkili peptide bağlı dirençli hiperkalsemi gelişen bir vakayı denosumab ile tedavi etmişler ve bunu case olarak paylaşmışlardır. Kapfenfer ve arkadaşları ile Velasveld ve arkadaşları K L L tanısı olan ve paratormon ilişkili peptit ile ilişkili hiperkalsemi gelişen vakalarını ayrıca bildirmişlerdir. Yine Fine arkadaşları K L L tanılı bir hastada yirmi beş dihidroksi D üç vitamininin yükseldiğini göstermişler ve buna bağlı malign hiperkalsemi olgusunu göstermişlerdir. Bildiğimiz gibi paraneoplastik hiperkalsemi gelişiminde paratormon ilişkili peptit, bir yirmi beş dihidroksi D üç vitamini, aynı zamanda ektopik P T H sentezinin artışı malign hiperkalsemine neden olmakta. Bizim hastamızda da paratormon baskılıydı. D vitamini normaldi ama merkezimizde paratormon ilişkili peptit çalışamadığımız için buna bağlı olduğunu gösteremedik ama elimizdeki veriler bu hastanın paratormon ilişkili peptite bağlı hiperkalsemi gelişimine biraz daha yakın olduğunu gösteriyor ama bunu doğrulayamadık maalesef. Sonuç olarak K L L'de malign hiperkalsemi göz önünde bulundurulmalı. Nadir de olsa gelişebilen vakalar mevcut. Ve aynı zamanda K L L'yi ve K L L'ye bağlı hiperkalsemi ve diğer komplikasyonları ibrutinibin de kontrol edebildiğini düşündüren bir sonuç ortaya koyuyoruz. Teşekkür ederim.
Taha Hocam teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık, sağ olun. E, bu vakada herhalde ikinci bir primer e, yok odak yoktu. Sadece doğrudan K L L ilişkili olarak değerlendirdik.
Herhangi bir paratormonla ilgili bir görüntülememizde bir problem yoktu. Tamamen e, malign hiperkalsemi düşündürüyordu.
Benzer e, iki K L L vakamızda da bizim yine hiperkalsemiyle takip ettiğimiz, onlarda da akciğer skuamoz hücreli ikinci primerlerini bulmuştuk. Yani hem K L L hem akciğer skuamoz hücreli kemik metleri vardı. Hani K L L'de her zaman ikinci primerlerin arttığını e, unutmamamız gerekiyor.
Evet, aynı zamanda.
Teşekkür ederiz Taha Hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık.